Merhaba arkadaşlar. Industrial Craft 2'nin mod tanıtımına hoş geldiniz. Oo, başlayalım. Industrial Craft 2'de ilk yapmanız gereken şey Copper Cable. Şurada. C'ye basıyoruz. Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Bir yapımı vardı ama nasıl yapıldı? Nerede? Heh, işte böyle yapılıyor. Veya böyle. Böyle veya evet. Bir de bu cable'ların sıra sıraları var. Yani mesela gold cable da var. Gold cable. Evet. Copper cable da eskisi gibi oluyor. Ve HV cable var. HV cable var. Böyle yapıyor. Gördüğünüz gibi. İşte böyle yapıyor. Değişik değişik yapımlar var. Biz copper cable'dan başlayalım. Copper cable kötü bir kablo diyebiliriz. Çünkü düşük montajda işe yarar. Düşük montaj dediğim makineler büyük montaj vardır, küçük montaj vardır ve orta montaj vardır. Orta montaj ve büyük montajda makineler patlar. Evet. Şimdi 3 tane gitti. 4, 5. Burada enerji kaybediyor. Generator var. Enerji üretmek için. Generator var. Yapımı böyle. Refined Iron. Refined Iron'da demiri bir kez daha fırında ısıtarak yapıyoruz. Ay. Ama Refined Iron'ı demiri bir kez daha fırında ısıtarak yapıyoruz. İşte generator. Bu generator enerji üretir fakat daha nasıl yapıldığına daha bakmadınız. Tamam. Refined Iron nasıl yapılıyor? Bakın. Bunun yanına herhangi bir şey koyunca onu ısıtır. Yani demiri bir kez daha fırında ısıtınca Refined Iron oluyor. Kısaca. Ve bu jeneratörlerin içine kömür koyarsınız. Aman. Bu Tamam. Kömür koyarsınız. Bunlar enerji üretir. Generator. Bir de şunu Iron Furnace var. Bakın. Adı üstünde Iron Furnace. Yani adı üstünde Iron Furnace böyle. Böyle. Böyle yapıyor işte. Böyle veya böyle yapıyor. Iron. Iron'dan Furnace. Bir de Generator'da R battery var. R battery fark ettiniz mi? Machine blokta bakın 8 tane Refined Iron'ı içi boş olacak şekilde koyduğumuzda elde ediyoruz Machine block. İçi boş olacak şekilde. Anlamışsınızdır siz zaten. R battery. R battery. R battery. Battery. Ya nerede o R battery ya? Öf. Neyse. Generator'ını yapın ben bakalım. R battery. R battery kısaca kendisinden bir sürü şey yapıyormuş. R battery kısaca nasıl yapılıyor ya? Bu nasıl yapılıyor? Ya. R battery yapılmıyor mu? İyice bir bakalım. R battery yapılmıyor mu? O zaman ben kendim göstereyim. Redstone. Evet. Kızıltaş yani. Kızıltaş. Öf, öf. Kızıltaş o zaman.
Evet. Kızıltaş. Oho. Tin. Bu arada tin de bir madendir. Tin. 4 tane. Ve copper cable. O bizde var. Bayağı yani bayağı bir varmış. Tamam, sabah yaptık. Ve çalışalım. Şuraya şöyle yapıyorum. Şöyle, şöyle ve batırdım. Bu ne ya? Bu bilgisayarda ne var ya? Generator'ı gösteremedik. Nasıl yapılıyor? Bu ne ya? Bizim bilgisayarda bir şey var ya. Evet. Tamam. Mod tanıtımı. Evet, evet. Tamam. Bir de makineler var. Kompresör. Kompresör. İşte kompresör böyle yapılır. Buraya taşlar, buraya elektronik circuit, buraya machine block, elektronik circuit. Bunların nasıl yapıldığını buluruz.
Electronic circuit. Evet. Hayır, bu değilmiş. Electronic circuit. Tamam. Electronic circuit. Böyle yapılır. Kızıltaş, refined iron ve copper cable. Böyle yapılır. Gördünüz. Compressor. Hemen içine enerji aldı bakın. Bunlar da enerjisini verdi. Extractor. Extractor. Bu arada extractor şey diye yapılıyor. Extractor böyle yapılıyor. Tree tap. Bakın. Tree tap'ın yapımı böyle işte. <laughs> Kolay mıymış? Hı? Bence kolay. <laughs> Bir de o elektronik furnace. Ay, elektronik. Ama işte elektrik furnace. Yapımı böyle. Kızıltaş, Iron Furnace, Electronic Circuit. Kızıltaş bir maden. Bu da gelişmiş. Bir tane kaldı. O da muhtemelen <laughs> bulamayacağım. Neyse. Extractor, electronic circuit, compressor ve electric furnace ve bir de ya nerede o şey ya? Anlaşılan game mode'dan bulacağız. Evet, başka çözüm yok. Öf. Ne olabilir ya?
Compressor, extractor, electric furnace ve anlaşılan bulamayacağız. O zaman bunlarla idare edelim. Extractor, sticky resin. Sticky resin. Sticky resin ne demek bilmiyorsunuz. Sticky resin'in bir kullanımı yoktur. Evet, sticky resin'in bir kullanımı vardır. Rubber yapmak için. Peki ya sticky resin'i nereden buluruz? Rubber tree diye bir şey var. Bir ağaç. Bataklıklarda bulunuyor. Rubber tree sapling. Ekelim. Kemik tozu alalım. Yani bone meal. Tamam. Böyle büyütelim. Güzel bir ağaç. Rubber tree'nin özelliği budur. Bakın. Burada bir şey çıktı. O da sticky resin. Onu nasıl alacağız? Almanın bir yolu var. Tree tap. Göstereyim. Tree tap. Nasıl yapıldığını göstermiştim. Bilmeyenler böyle. Ve kullanımları da var. Tree tap bize sticky resin. Extractor'da onları bir tanesinden 3 tane elde eder. Rubber yapar. Rubber yani sticky resin'i bir de fırında ısıtmak var. Ama sticky resin'i fırında ısıtınca bir tane olur. Extractor'ı bağlarsanız 3 tane olur. Ama çok yavaş. Bunu hızlandırmanın bir yolu var. Bakın. Rubber. Hızlandırmanın yolu işte electric gate. Nasıl yapılıyor? Nasıl alalım? Nasıl yapılıyor? 10 call cell, copper cable ve elektronik source. 10 call cell. Oh. Şaşırdım ben. Bir yapı vardı ama. Tamam böyleymiş. Su kovası ve tin kaptırız. Tinin kullanımlarından bir şey buldu. Onunla da yapıyorduk. Tin yok. Beşir. Tin kullanım alanları.
Çok dikkatli bakmam gerekiyor. Bir kullanım alanı yok mu? Olmalı ama. Bir dakika. Tamam, şimdi attım. Tamam. Ve bununla extractor'a veya diğer makinelere koyuyoruz. Arkasında neden yok? Ben 4 tane koydum. Evet, 5 tane. Daha 5. Şuna da koyalım. Şuna da koyalım. Hı, tamam. Kompresörün işi bazı malzemeleri yapmak. Mesela Mixed Metal Ingot. Onun da yapımını göstereyim. Mixed Metal Ingots, Bronze, Refined Iron ve Tin yapılır. Bronze ise <laughs> bakın bronzun yapım Bronze Dust'ı fırında ısıtarak yapılır. Bronze Dust ise Bronze Dust tin ve Copper Dust'la yapılır. Bu dust'lardan bir dakika. Bir dakika. Ha, Macerator unutmuştum. Evet. Macerator. Aman bunu unutmuştuk ya. Macerator böyle yapılır. Çakmak taşı, kırık taş, yeşil yapı, elektronik circuit. Bir dakika, anlamadığınız bir şey var mı? Yok. Ha, kompresör unuttuk. Evet. Biraz tin alalım. Tin. Tin. Ve copper. Özür dilerim.
Biraz birazcık yapalım. Bu arada mesela madenlerimizi iki tane yapıyorum. Böyle iki tane olduktan sonra fırında ısıtıyoruz. Fırında ısıtıyoruz. Yani göstereyim. Elektrik furnace'da ısıtmak için adı üstünde. Bakın ısıttı. Biraz artık başlayalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Böyle yapalım. No dust. Mixed metal ingot için tamam. Mixed metal ingot'ı kompresöre koyunca, kompresörle aslında başka şeyler de yapılabiliyor ama Advanced Alloy, yani herhangi şeyleri bir şeye dönüştürmeye yarıyor. Advanced Alloy. Bunun da kullanımları var. Advanced Machine Block yapınca kullanılıyor. Carbon Plate. Bakın Carbon Plate ne de kullanılıyor? Nasıl yapılıyor? Heh. Rough Carbon'u kompresöre koyunca Carbon Plate yapıyoruz. Rough Carbon'u Rough Carbon Fiber'ları yapıyoruz. Rough Carbon Fiber'ı Coal Dust yapıyoruz. Coal Dust'ı da Coal'u Macerator'a koyup Coal Dust yaparız. Anlatabilmişimdir. Advanced Alloy'larını gördük. Bugün mod tanıtımından bu kadar. Mod tanıtımının ikinci bölümünü de çekeceğim. Güle güle. Herkese öpüyorum.